Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ve bihi nesta'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahu azim. Evet, Enfal Suresi 60. 59. ayet. Enfal 59. ayetten devam ediyoruz. Burada Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. وَلَا يَحْسَبَنَّ sanmasınlar. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا o kafirler, inkarcılar, inkar edenler sanmasınlar. Sebagu yani geçip gittiklerini, işte elimizden kurtulup geçtiklerini sanmasınlar. Sebaga geçti demek. Yani inkar edenler işte bizim elimizden kurtulup geçtiklerini sanmasınlar. İnnehum la yu'cizun. Şüphesiz onlar la yu'cizun, aciz bırakamazlar. Yani burada aciz bırakamazlar derken işte kimi aciz bırakamazlar tam şey değil. Bazı meallerde sizi aciz bırakamazlar. Bazı meallerde bizi aciz bırakamazlar şeklinde orayı çevirmişler. Yani ikisi de olabilir. İnnehum la yu'cizun. Onlar müminleri aciz bırakamazlar. Şüphesiz Allah'ı da aciz bırakamazlar. İnnehum la yu'cizun. Onlar bizi aciz bırakamazlar. Yani kendilerine azabımızın ulaşmasından bizi aciz bırakamazlar. Böyle de demiş olabilir Cenab-ı Allah. Allahu alem diyoruz. Şöyle özetleyecek olursak. Tabii burada şu önceki birkaç ayete kısaca bir değinmek istiyorum. En son ne demiştik? Onlar işte anlaşma yaptıkları zaman işte her defasında anlaşmalarını böyle pervasızca çekinmeden bozarlar. Onları işte harp meydanında nerede yakalarsan feşerrit bihim en halfehum, yani onları onlar vasıtasıyla onların arkasında bulunanları cezalandır. Yani onlara öyle bir ceza ver ki onların arkasında kim varsa, destekçiler kim varsa onların da gözü yılsın ve böylece Müslümanlara zarar vermeye, tuzak kurmaya kalkışamasınlar. Yani onlar vasıtasıyla onları cezalandır. Belki ibret alırlar. Hainlik ederlerse, onların ihanet etmelerinden korkarsan ve imâ tehâfenne burası, yani anlaşmayı bozup hani her defasında bozdular bozdular diyordu ya, yine bu şekilde davranmalarından korkarsan, böyle bir endişen varsa fenbid ileyhim alâ seva. Sen de aynı şekilde onlara yani anlaşmanın geçersiz olduğunu söylersin.
Bozulduğunu onlara bildirsin. Allah hainleri sevmez diyordu. Şimdi burada da hemen diyor ki onlar sanmasınlar ki bizim elimizden kurtulduklarını sanmasınlar. Tabii bu Bedir Savaşı'nda 70 tane kişi müşriklerden öldürülüyor. 70 tane de esir alınıyor. Geriye kalan tabii 1000 kişi civarındaydı bunlar. Ve 900'e yakın kişi de kurtulmuş oluyor. Belki onlara bir şey var burada, mesaj var. Onlar kurtulduklarını sanmasınlar. Azabımızın kendilerini yakalamayacağını düşünmesinler. Yani bu konuda bizi aciz bırakamazlar. Evet. Ve e'iddu lehum mastada'tum. Evet, burada şimdi Müslümanlara bir görev yüklüyor Cenab-ı Allah. E'iddu, e'adde yu'iddu fiili bu. E'adde hazırladı demek. Yu'iddu hazırlar. Burası emir. E'iddu. Bu vavlarda bakın bağlaç bunlar. Ve hazırlayın demek. Bunları söylemiyoruz genelde bağlaçları. E'iddu hazırlayın. Lehum onlara karşı. Yani düşmana karşı, kafire karşı, müşriye karşı, onlara karşı. Size kim düşmanlık ederse. Mastada'tum gücünüz ölçüsünde, gücünüz yettiği kadar min kuvvetin, kuvvet hazırlayın. Kuvvet. Yani ne gerekiyorsa kuvvet. Yani o zamanın şartlarıyla hani bugünkü kuvvet şartları farklı olabilir. Yani o zaman neyse onu hazırlayın. Elinizden geldiği kadar. Bugünkü şartlar neyse onu hazırlayın. Yani savaş uçağıysa uçak, helikopterse helikopter, tanksa tank, denizaltıysa denizaltı vesaire vesaire. Kuvvet hazırlayın düşmana karşı. وَمِنْ رِبَاتِ الْخَيْلِ. Burada bakın atlar ayrıca zikredilmiş. Ve min ribatil hayli ve savaş atlarından hazırlayın. Veyahut da işte besili atlar hazırlayın. Türhibune bu erhebe yürhibu fiili. Erhebe işte korkuttu. Yürhibune korkutur. Türhibune siz korkutursunuz. Bihi yani onlarla hazırlayacağınız o güçle onları korkutursunuz. Kimi? Aduv düşman demek. Bakın aduv vallahi Allah'ın düşmanlarını ve aduvveküm ve sizin düşmanlarınızı korkutursunuz. Yani elinizde güç varsa korkutursunuz. Yoksa korkmazlar. Ve âkharîne min dûnihim ve âkharîne ve diğerlerini min dûnihim bundan başka diğerlerini de yani kim varsa la ta'lemûnehum sizin bilmediğiniz alime ya'lemu la ta'lemûnehum onları biliyorsunuz. La ile birlikte ta'lemûnehum onları bilmiyorsunuz. Siz bilmiyorsunuz. Allahu ya'lemuhum Allah biliyor. Yani sizin bilmediğiniz Allah'ın bildiği başka bunun dışındaki işte düşmanlara karşı onları korkutmak için kuvvet hazırlayın.
وَمَا تُنْفِقُونَ bu enfaka yunfiku harcamak demiştik. Sarf etmek, harcamak. وَمَا تُنْفِقُونَ ne harcarsanız min şeyin herhangi bir şeyden ne harcarsanız fî sebillah Allah yolunda, Allah yolunda ne harcarsanız yüveffe veffe yüveffi fiili bu yüveffe tam karşılığını bulursunuz. Yuveffe ileyküm size tam karşılığı verilir daha doğrusu. Yuveffe ileyküm o harcadığınızın karşılığı size tas tamam verilir. Ve entüm siz la tuzlemûn size zulmedilmez. Hiçbir şekilde haksızlığa uğratılmazsınız. Ve in cenahu cenaha fiili yanaştı, meyletti demek. Cenaha yecnehu burada işte cenaha, cenaha, cenahu çoğul. Cenaha, cenaha, cenahune inden dolayı şey düşmüş. Cenahu, pardon bu cenahu bunun müzarisinde oluyor. Ve in cenahu lisselmi barış isterlerse, barışa yanaşırlarsa eğer cenahu barış isterlerse, hemen şu mazi fiille ilgili bir şey söyleyeyim. Mazi fiil, bakın bu mazi fiil, cenaha fiili. Mazi fiil hiçbir şekilde değişikliğe uğramaz. Yani başına ne gelirse gelsin. İn gelsin, lem gelsin, işte hatta gelsin. Biz hani dün falan söylemiştik, işte bunun başına hatta geldi, işte fiilin sonu fetha oldu, işte nun düştü falan diye. Bu muzari fiil için geçerli olan bir şey. Mazi fiillerde ne gelirse gelsin mazi fiiller değişmez. Bunlara işte mebni deniyor, değişmez manasında. Bu da mazi fiil değişmiyor. İn gelmiş ama bunu değiştirmiyor. Bu da muzari fiil olsaydı değiştirirdi. Ve in cenahu lisselmi. Barış isterlerse, barışa yanaşırlarsa fecnah lehe. Fecnah yani sen de ona uy. Fecnah lehe o barışa uy. Onlarla barış yap yani. Ve tevekkel alallah. Allah'a güven, Allah'a dayan. Yani Allah'a tevekkül et. İnnehu huves-semi'ul alim. Şüphesiz o Allah işiten, hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ve in yuridu, bakın burada in muzari fiilin başına geldi. Bu yuridu nedir? Nunu düşürdü burada. İn yuridu isterlerse İn yuridu en yahda'uke. Hada'a yahda'u de geçmişti bu fiil. İhanet etmek, hainlik yapmak, aldatmaya kalkmak demek. Ve in yuridu en yahda'uke. Yani sana ihanet etmek isterlerse, seni aldatmak isterlerse fe inne şüphesiz muhakkak ki hasbekallah. Allah sana yeter. Hasbeke sana yeter. Bu inneden dolayı hasbü normalde biz bunu hasbuna falan diye kullanıyoruz ama inne hasbe yaptı bunu. Hasbeke Allah, hasbeke Allah, Allah sana yeter. Huvellezî o yani Allah eyyedeke, eyyede destekledi demek. Eyyedeke seni destekledi. Bi nasrihi yardımıyla ve bil müminin ve müminler vasıtasıyla seni destekledi. Veyahut da buraya şöyle de mana verebiliriz. Huvellezî eyyedeke Allah ve burada Allah seni destekledi. Bi nasrihi yardımıyla ve bil müminin müminleri destekledi. Yani meallerde iki şekilde de olabilir. Yani Allah yardımıyla seni ve müminleri destekledi. Allah yardımıyla ikinci mana Allah yardımıyla binasri yardımıyla ve müminler vasıtasıyla seni destekledi. Ve ellefe beyne kulubihim. Ellefe uzlaştırdı demek. Uzlaştırdı, işte evcilleştirdi, yaklaştırdı, uyumlu hale getirdi. Tabi telif etmek manası da var. Yani kitap telif etmek var. Bunun burayla bir alakası yok. Burada uzlaştırdı. Beyne kulubihim. Onların kalplerini. Onların kalplerini uzlaştırdı. Burada kalpleri uzlaştıran kişiler Medine'deki Evs ve Hazreç kabileleri. Bunlar iki kardeş kabile ama Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmeden önce yıllarca böyle birbirleriyle sürekli kavga ve savaş halindeler imiş. Peygamberimiz oraya gittikten sonra bunlar uzlaşıyorlar. Cenab-ı Allah diyor ki onların kalplerini işte uzlaştırdı. Allah uzlaştırdı. Bir cazırtı geliyor ama kulağıma. Lev enfakte sen harcasaydın, enfaka, infak etmek, harcamak. Ma fil ardı cemiyan, yeryüzündeki olan şeylerin hepsini harcasaydın, ma ellefte beyne kulubihim, onların kalplerini uzlaştıramazdın. Yani o iki kabilenin kalplerini birbirlerine ısındırıp onları birbirleriyle uzlaştıramazdın. Velakin Allah'ı ellefe beyne. Fakat Allah onları arasını uzlaştırmıştır. İnnehu azizun hakim. Çünkü Allah mutlak güç sahibidir. Aziz, çok güçlüdür. Hakim, hakimdir. Yani hikmetle iş yapandır.
Ya eyyühen nebi, ey peygamber. Hasbüke. Bakın burada hasbüke. Hasbükellahu. Allah sana yeter. Bu hasb kelimesini çok kullanıyoruz aslında biz. Mesela hasbunallahu ve ni'mel vekil diyoruz değil mi? Ne demek hasbunallahu ve ni'mel vekil? Hasbunallahu ve ni'mel vekil ya da
Allah ne güzel vekildir, o bize yeter.
evet, güzel. Hasbuna, bakın bize yeter demek. Hasbunallah, Allah bize yeter. Burada hasbüke, sana yeter. Mesela hasbi dersek ne olur? Hasbi
Bana yeter.
bana yeter. Değil mi? Hasbiyallahu diyoruz mesela. Hasbiyallah, Allah bana yeter. Evet. Hasbükellahu, Allah sana yeter diyor Peygamberimize Cenab-ı Allah. Ve men ittebe'ake, ve sana tabi olanlara, sana uyanlara, müminlerden sana uyanlara Allah yeter. Veyahut da buraya da yine şu şekilde de mana verebiliriz. Sana Allah yeter ve müminlerden sana uyanlar yeter. Allah ve müminler, sana uyan, sana tabi olan, seni takip eden müminler yeter. Veya Allah sana ve sana uyan müminlere yeter. İki manada yani şey açısından, gramer açısından uygun. Ya eyyühen nebi, ey peygamber. Harrızıl müminine. Harraza yuharrizu teşvik etti demek. Harraza teşvik etti, yuharrizu muzarisi oluyor. Teşvik eder, ediyor. Müminine, müminleri teşvik et. Alel gital, savaşı teşvik et. Yani savaş olduğu zaman onları işte şevklendir. Yani niçin savaş ediliyor? Yani insan da tabii ki bir savaşa gidecekse ordunun bir şevki olması lazım, bir arzusu olması lazım. Tabii savaşın da bir gayesi olması lazım, bir amacı olması lazım. Amacı olursa ordu buna motive olur. Onları teşvik et, motive et. İn yekün minküm, in eğer yekün, bakın muzari fiil ne yaptı bu sonunu? Cezim yaptı. İn şart edatı. Normalde yekûnudur bu. İn yekün minküm, sizden olursa işrûne, işrûne kaç kişi yapıyor? İşrûn 20.
20.
Evet. İşrûne sabirûne. Sabirûne da sabırlı. Sabırlı 20 kişi olursa yaglibu galip gelir. Mi'eteyn. Mi'eteyn
100 değil mi Miye hocam?
200. Mi'etün 100. Mi'eteyn 200.
200. 200 kişiye galip gelir. Yani 20 sabırlı kişi 200 kişiye galip gelir. Ve in yekün minküm, yine sizden olursa miyetün, bakın bu 100. Miyetün. 100 kişi olursa yaglibu, galip gelir. Yani onları yener. Elfen. Elfen,
1000,
evet, 1000 kişiyi yener. Minellezine keferu, kafirlerden 1000 kişiyi yener. Bi ennehum gavmun la yefkahun. Çünkü onlar, yani kafirler, gavmun la yefkahun. Yani akılları ermez, anlamaz bir topluluktur, bir kavimdir. El-âne. Şimdi ise, bakın yukarıdaki ayet ne dedi? 20 kişi olursa 20 kişi işte 200 kişiye, 100 kişi 1000 kişiye işte galip gelirsiniz. Burada ise biraz daha farklı bir şey söylüyor Cenab-ı Allah. El-âne, şimdi ise haffefallahu ankim. Haffefe hafifletti demek. Allahu Allah ankim sizden hafifletti. Ve alime bildi. Enne fîküm şüphesiz sizde var. Zaafen bir takım zaaflarınız, zayıf yönleriniz olduğunu bildi. Bundan dolayı size hafifletti. Ne yaptı? Fe in yeküm minküm. Sizden olursa in yeküm minküm mi'etün 100 kişi olursa sabiretün tabi sabırlı yaglibu mi'eteyn. Yani 200 kişiye galip gelir. Yukarıda 100 kişi 1000 kişiye diyordu. Burada hafifletti diyor Cenab-ı Allah. Artık yani 1'e 2, 1'e 10 iken 1'e 2. Yani 100 kişiye 200 kişiye galip gelirsiniz. Ve in yeküm minküm yine sizden olursa elfin 1000 kişi yaglibu elfeyn. Elfeyn
2000.
evet 2000. Yaglibu elfeyn 2000 kişiye galip gelir. Biiznillah, biiznillah Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle
Evet. Vallahu ma'as sabirin. Allah
sabredenlerle beraberdir.
evet sabredenlerle beraberdir. Aferin, güzel. Evet. Yani burada tabii şöyle bir şey var. Yani bu yukarıda işte 20 kişi 200 kişiye galip gelir. 100 kişi 1000 kişiye galip gelir. Yani biri 10 gibi bir hesap vardı. Tabii Bedir Savaşı'nda Müslümanlarla müşrikler arasındaki orantı o kadar yüksek değil. 1'e 3, 3,5 gibi falan. Yani 300 kişiye işte Müslüman tarafı, diğer tarafı 1000 kişi. Yani 3 katından biraz fazla. Yani tarih boyunca da Müslümanlar böyle 10 katı bir güçle savaşmamış deniyor. Ama gerçi bir Mute Savaşı var. Peygamber Efendimiz katılmıyor gerçi o savaşa ama o savaşta Müslüman tarafı yanlış hatırlamıyorsam 3000 kişi. Mesela o Hristiyanlara karşı yapılan bir savaş. Peygamber Efendimizin artık vefatına yakın oluyor. Orada 100 bin kişi hatta 200 bin kişi olduğu söyleniyor. Ama Benim baktığım kaynaklarda Müslüman, belki Peygamber Efendimiz döneminde bu şekilde 1'e 10 katı bir güçle savaşmadıkları söyleniyor. Bu ayette şöyle bir şey çıkartıyor. Fıkıh hüküm. Bir olaya bağlı olmaksızın bir mümine işte 10 düşmana karşı olsa da savaşmasını yani bu şart içinde dahi savaştan kaçmaması farz kılınmış. Sonra bu şey bu farz olma hükmü kaldırılmış. Sonra bir kişinin iki kişi karşısında sebat etmesi yükümlülüğü getirilmiş. Yani bu yük hafifletilmiş. Böylece yani müminlerden 1'e 10'la savaşma yerine, yani böyle bir farziyet yerine 1'e 2 hükmü getirilmiş, hafifletilmiş. Makâne li nebiyyin, makâne değildir nebiyyin bir peygamber için en yekûne olması, lehu onun olması, esra, esra esirler demek. Yani bir peygamberin işte esirlerinin olması ona yaraşmaz diyor. Burada Bedir Savaşı'nda alınan esirler konusunu Cenab-ı Allah eleştiriyor. Ne zamana kadar? Hatta yüthine fil ardı. Yani düşman tamamıyla sindirilip onlar üzerine hakimiyet kuruluncaya kadar, yani duruma hakim oluncaya kadar bir peygamberin işte esir alması yaraşmaz diyor Cenab-ı Allah. Türidûne arabat dünya ve yine eleştirisine devam ediyor Cenab-ı Allah. Diyor ki türidûne arabat dünya, siz dünya malını istiyorsunuz. Arada dünya, arabat dünya, dünyanın sunduğu şeyler demek. Vallahu yuridul ahire. Allah ise ahireti istiyor. Vallahu azizun hakim. Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Levla kitabın, yine o şeylerle ilgili, esirlerle ilgili. Levla kitabın minallah. Kitap burada hüküm demek. Levla kitabın minallah. Allah'tan gelen bir hüküm olmasaydı, yani sebaga geçen bir hüküm, yani Allah'ın daha önce verilmiş bir hükmü olmasaydı, fîmâ ehadtum, yani aldığınız esirler, aldıklarınız konusunda, burada esirler demiyor ama tabii esirler, fîmâ ehadtum, aldığınız esirler konusunda, aldıklarınız konusunda azabın azim, büyük bir azaba olurdu. Fîmâ ehadtum, yani aldığınız esirler konusunda büyük bir azap olurdu diyor. Yani burada hüküm nedir peki? Allah'ın daha önce verilmiş hükmü olmasaydı dedi. Hüküm şu, yani bir konuda içtihat yapıldığı zaman işte bu içtihatta yanılırsa bir kişi, içtihat yapan kişi, Yani ona azap olmayacağı hükmü. Yani yanılma ile verilen hükümlerden dolayı kişinin sorumlu olmayacağı konusu ki o savaş esirleri konusunda, Bedir Savaşı esirleri konusunda istişare yapılmıştır. Peygamber Efendimiz ve ashabı öldürülmesi taraftarı olanlar olmuş. Hazreti Ömer mesela bunu savunmuştur. Hazreti Ebubekir işte fidye karşılığı, fidye verme imkanı olmayanların işte okuma yazma bilmeyen Müslüman çocuklarına ya da Müslümanlara okuma yazma öğretmesi karşılığı serbest bırakılması ne söylemiştik. Bu fikir kabul edilmiştir ama Cenab-ı Allah bunu daha sonra gönderdiği ayetlerde eleştiriyor ama onlardan alınan ganimetlerin de onlar için meşru olduğunu şu ayet-i kerimede söylüyor. Fekülü, yiyin, mimma ganimtüm, onlardan aldığınız ganimetlerden, mimma ganimtüm, ganimetlerden halalen, helal olanları, tayyiben, helal ve temiz olanları yiyin. Vettekullah, Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Arkada kısa bir yer daha var. Hemen orayı da şey yapalım. Ya eyyühen nebiyyü, ey müminler. Yok, buraya geçmiyoruz yani. Bu son sayfa. Burada kalıyor zaten. İki tane ayın yaptık biz. Evet, oraya kalıyor bir sayfa çünkü orası.